Merhaba oyun severler. Bugün sizlere Ghostrunner Stüdyosu One More Level'ın yeni oyunu Valor Mortis'ten bahsedeceğim. Oyun Gamescom 2025'te duyuruldu ve çıkış tarihi 2026 olarak açıklandı. PC, PlayStation 5 ve Xbox Series XS platformlarında bizlerle olacak. Valor Mortis'in en dikkat çeken özelliği kendisini ilk kişisel Souls-like oyun olarak tanıtması, Dark Souls'un ruh toplama mekanikleri, boss savaşları ve işaret notalarını düşünün. Fakat bu kez tamamen birinci şahıs kamera açısından oynuyorsunuz. Hikaye ise alternatif bir 19. yüzyıl Napolyon dönemi Avrupa'sında geçiyor. Karanlık atmosfer, grotesk düşmanlar ve korku öğeleriyle oyun farklı bir deneyim vaat ediyor. Yapımcılar herkese hitap etmeye çalışmıyoruz, zorlayıcı bir oyun olacak diyor. Mekanikler Dark Souls'a yakın olsa da Dishonored'dan esinlenen gizlilik ve hareket kabiliyeti var. Ayrıca BioShock tarzı özel güçler yani Transmutation sistemi ve Metroidvania tipi keşif unsurları oyuna eklenmiş durumda. Peki topluluk ne diyor? Forumlarda ve Reddit'te birçok oyuncu heyecanla bekliyor. İlk şahıs Souls-like uzun zamandır hayalimdi diyenler çoğunlukla, ancak bazıları da kamera açısı, yakın dövüş hassasiyeti ve görsel algı konusunda endişeli. Geliştiriciler bu geri bildirimleri dikkate aldıklarını, hatta erken erişim için PlayStation süreci planladıklarını duyurdu. Artı yönlere baktığımızda daha yoğun atmosfer, tarihi motiflerle birleşen sıra dışı dünya ve yenilikçi bakış açısı öne çıkıyor. Eksi yönler ise FPS ve Souls-like mekaniğini dengelemenin zorluğu, teknik riskler ve oyunun gerçekten zorlayıcı olması. Kısacası Valor Mortis riskli ama bir o kadar da iddialı bir proje. Eğer vaatlerini yerine getirirse 2026'da Souls-like türünü tamamen farklı bir noktaya taşıyabilir. Gelelim diğer oyunumuza. Capcom'un efsane serisini geri getiren oyunu Onimusha Way of the Sword'dan bahsedeceğim. Oyun The Game Awards 2024'te duyuruldu ve çıkış tarihi olarak 2026'da açıklandı. Aynı şekilde bu oyunda PC, PlayStation 5 ve Xbox için geliyor. Yeni oyunda efsanevi samuray Miyamoto Musashi'yi kontrol edeceğiz. Yanımızda ise ruh emen Oni Gauntlet var. Görevimiz karanlık fanteziyle yoğrulmuş bir 19. yüzyıl Japonya'sında ortaya çıkan şeytani Genma yaratıklarını yok etmek. Capcom oyunu güçlü RE Engine ile geliştiriyor. Parçalanan uzuv efektleri, çevresel interaksiyon ve kasvetli atmosfer şimdiden çok dikkat çekiyor. Yapımcılar özellikle şunu vurguluyor. Onimusha Way of the Sword Souls-like ya da açık dünya değil. Serinin klasik yapısını koruyan ama modernleştirilmiş bir aksiyon, korku deneyimi olacak. Yani linear ilerleyiş, hızlı kılıç dövüşleri ve ruh toplama mekanikleri geri dönüyor. Sarı ruhlar can, kırmızı ruhlar geliştirme, mavi ruhlar ise özel silahlar için kullanılacak. Ayrıca efsanevi Issen yani tek darbede düşmanı biçme sistemi de yerinde duruyor. Peki topluluk ne diyor? Reddit ve forumlarda oyuncular ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı Souls-like değilse bu gerçek Onimusha'dır diyerek seviniyor. Diğerleri ise beklediğim şey bu değildi.
Diyerek biraz hayal kırıklığı yaşıyor. 2026'da çıktığında gerçekten özlenen bir dönüş mü olacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Klasik Onimusha tarzını mı tercih edersiniz? Yoksa Souls-like olsaydı daha mı iyi olurdu? Benim favori oyunlarımdan olan Ghost of Tsushima'nın beklenen devam oyunu Ghost of Yotei'den bahsedeceğim. Oyun The Game Awards 2024'te duyuruldu ve çıkış tarihi olarak 2 Ekim 2025 belirlendi. Sucker Punch oyununun geliştirmesini tamamladı. Gold aşamasına geçtiğini duyurdu. Yani çıkış yolunda artık hiçbir engel yok. Oyun şimdilik PlayStation 5 için geliyor. Yeni oyunda intikam peşindeki savaşçı Atsu'yu yönlendireceğiz. Hikaye Edo döneminde Hokkaido'nun Yotei Dağı çevresinde geçiyor. Atsu ailesini katleden ve Yotei Six adlı çeteyi yok etmeye çalışacak. Hikayeyi istediğiniz sırayla ilerletebilmek mümkün olacak. Bu da oyuncuya daha özgür bir deneyim sunuyor. Peki ne gibi yenilikler var? Öncelikle dövüş sistemi zenginleşiyor. Katana'nın yanında Kusarigama ve Odachi gibi yeni silahlar geliyor. Kurosawa modu geri dönerken Takashi Miike, Shinichiro Watanabe gibi Japon sinemasının ustalarından ilham alan yeni görsel modlar da eklendi. Ayrıca kamp kurma, sumi-e resimleri yapma gibi yan aktiviteler dünyayı daha canlı hissettirecek. 2026'da ise ücretsiz bir eklentiyle Multiplayer Legends modu oyuna eklenecek. Topluluk tepkilerine bakarsak Reddit ve Twitter'da grafikler ve atmosfer için büyük övgüler var. Ancak kadın bir baş karakter seçilmesi bazı tartışmalar doğurdu. Bir kesim bunun woke olduğunu savunurken diğerleri tarihi olarak Japon kadın savaşçıların var olduğunu hatırlatıyor ve bu eleştirileri gereksiz buluyor. Ayrıca forumlarda gizlilik mekanikleri daha da geliştirilse iyi olur gibi yapıcı yorumlar öne çıkıyor. Artı yönlere baktığımızda daha geniş bir açık dünya, sinematik modlar, yeni silah çeşitliliği ve serinin ruhunu koruyan bir atmosfer öne çıkıyor. Eksiler tarafında ise sosyal tartışmalar, oyun süresinin uzunluğu hakkında şüpheler ve açık dünya yapısının bazı oyunculara dağınık gelebilmesi var. Ghost of Yotei hem nostalji hem de yenilik sunan bir devam oyunu olacak. 2 Ekim 2025'te çıktığında gerçekten özlenen bir dönüş mü olacak yoksa beklentileri bölecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Yeni gelişmeler için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.